Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sarkan göğüsleri dikleştirmek için basit bir kürü ve tarifi sizlerle paylaşacağız. Bütün kadınlar mükemmel göğüslere sahip olmak ister. Ancak bazı sebeplerden dolayı bu güzelliklerini etkileyen bazı faktörler göğüs sarkmasını e, sebep olur ve bundan dolayı da kadınlar hemen paniğe kapılarak korkmaya başlarlar. İşte korkmamanıza vesile olabilecek ve göğüslerinizin sarkmasını önleyecek bir maskeyi ve tarifi sizlerle paylaşacağız. Malzemelerimiz bir yumurta, bir çay kaşığı E vitamini, iki çay kaşığı yoğurt. Bu üç malzemeyi karıştırın. Karışımı göğsünüze uygulayın ve yaklaşık on beş dakika boyunca aşağıdan yukarıya doğru masaj yapın. Göğüslerinizin her şeyi emdiğinden emin olun ve ardından cildinizi ılık suyla yıkayın. En hızlı sonucu görmek için göğüslerinizi neredeyse her gün haftada en az beş kez, e, bu karışım ile masaj yapabilirsiniz. Etkisi inanılmaz olacaktır. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.